Sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Peygamberimizin kıssasını anlatıyorduk. Müddessir ve Müzzemmil surelerinde işleyeceğiz. Burada Peygamberimize ilk vahyin gelişinden bahsediliyor bu surelerde. Peygamberimize ilk vahiy biliyorsunuz Hira mağarasına gelmişti. Cebrail'i görmüş, korkmuş, evine sığınmıştı ve Alak suresinin ilk 5 ayeti inmişti. Ve burada <clears throat> yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alakadan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı insana da bilmediğini öğretendir buyurdu. İşte bu vesileyle Peygamberimiz koşarak evine gelmiş, heyecanlanmış, yatmış, ne olduğunu anlayamamıştı. Bir süre sonra vahiy kesildi ve bundan sonra Müddessir suresi geldi. Ve sonra bir süre daha vahiy kesildi. Bu sefer de Müzzemmil suresi geldi. Müddessir ve Müzzemmil surelerin başları aşağı yukarı aynıdır. Müddessir suresinin ilk 7 ayetinde şöyle buyurulur. Ey örtüsüne bürünen, yani Peygamberimize sesleniyor. Kalk uyar, yani halkı uyar. <clears throat> Rabbini yücelt, nefsini arındır, şirkten uzak dur. İyiliği ve daha fazlasını bekleyerek bu kazanç elde etmek için ahiret anlamında yap. Rabbinin rızasına ermek için sabret. Bu başına sıkıntılı olacak. Bu yüzden başına geleceklerden sabret. Müzzemmil suresinin onun ilk 10 ayetinde ise şöyle denilir. Ey örtünüp bürünen, yine Peygamberimize diyor, kalk. Biraz da hariç olmak üzere geceyi yarısını ibadetle geçir. Yani gecenin bir kısmını ya da yarısını ibadetle geçir. Yahut bundan biraz eksilt veya biraz ekle. Yani gecenin yarısından daha az da veya da yarısından daha fazla da olsa gece ibadet yap. Yani Peygamberimize gece ibadeti şart, teheccüd. Ama bu gecenin bir yarısından fazla da olabilir, az da olabilir. Kur'an'ı tane tane ağır ağır oku. Şüphesiz biz sana ağır bir söz vahyedeceğiz. Yani sorumluluğun ağır, geleceğin görev. Şüphesiz gece ibadetinin etkisi daha fazla, sözler ise daha düzgün ve açıktır. <clears throat> Yani gece ibadetim çünkü gündüz yapacağın işten dolayı çok önemlidir. Yapacağın zikir, okuyacağın Kur'an, tefekkür son derece önemlidir. Çünkü gündüzün sana uzun bir meşguliyet vardır. Yani bu uzun meşguliyet ağır bir görev var. Peygamberlik görevi. Rabbinin adını an ve bütün benliğinde ona yönel. O doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse onu vekil edin. Onların sözlerine sabret ve onlardan güzellikle ayrıl. O Mekke müşriklerinin sözlerine sabret, onlara güzellikle ayrıl. Bu surenin son ayeti, diğerler kısa kısayken son ayet çok uzundur ve bu Medine dönemini, Müslümanların dönemini anlatmaktadır. Yani ilk vahyin olduğu dönemi değil. Bu ilk 10 ayet ilk vahiy dönemi. Burada şöyle buyurulur. Şüphesiz Rabbin, Peygamberimize ile sesleniyor. Senin gecenin 3'te 2'sine yakın kısmını, yarısını ve 3'te 1'ini ibadetle geçirdiğini biliyor. Allah-u Teala hala Peygamberimiz baştan beri gece Allah'ın emri sebebiyle ibadet ediyor. Ama bunu bazen gecenin yarısı, bazen 3'te 2'si, bazen 3'te 1'i şeklinde yapıyor. Ve <clears throat> Allah-u Teala diyor bunu biliyor. Beraberinde bulunan bir topluluk da böyle yapıyor. Medine'de Müslümanların bir kısmı da böyle yapıyorlar. Mescide geliyorlar, evlerinde yapıyorlar. Allah gece ve gündüzü düzenleyip takdir edendir. Geceyi de gündüzü de yaratan, takdir eden, işte birini dinlenme, birini çalışma vakti yapan Allah'tır. Sizin buna bütün gece ibadete gücünüzün yetmeyeceğini bildiği için bağışladı. Artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Allah içinizde hastaların olacağını, bir kısmının Allah'ın lütfundan rızık istemek için yeryüzüne dağılacağını, diğer bir kısmının da Allah yolunda çarpışacağını bilmektedir. Yani bütün gece ibadeti Allah emretmiyor. Size acıdı ve bağışladı, merhamet etti. Niye? Çünkü bir kısmınız hasta, yaşlı, bir kısmınız gündüz çalışıyor, rızkı peşinde koşuyor. Bir kısmınız Allah için cihad edecek, dinlenmesi lazım. <clears throat> Bunun için ne yapıyor? Tüm geceyi size ibadetle geçirmenizi istemedi. Sizi bağışladı bu konuda. O halde Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun, namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Bu zekatı verin illa zenginin zekatı değil. Yani hayır sadaka anlamında, bir diğer anlamında. Allah'a güzel bir borç verin. Bu borç nedir? Allah'ın borca ihtiyacım var. Yani iyilik edin ki, zekat sadaka verin ki Allah için, Allah rızası için ahirette karşılığını alın. Kendiniz için önceden iyilik gönderirseniz onu Allah katında daha üstün bir iyilik ve daha büyük bir mükafatla bulursunuz. Evet. Bu borç vermenin Allah katında, yani ahirette bunun daha büyüğünü, daha iyisini, daha fazlasını, mükafatını bulursunuz. Allah'tan bağışlanma dileyin. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir buyurur. <clears throat> Ve yine Müddessir suresindeki kalan kısımda da şu olay anlatılıyor. Velid bin Mugire denen kişi Mekke'nin önde gelen akıllı, zeki, mantıklı, şiiri çok iyi bilen, reisleri olan, zengin, itibarlı, sözü dinlenen bir adamdı. Bunlar o ilk vahiy dönemine ait bu olay yine aynı Müddessir suresinde.
Bu Velid'i gönderdiler Peygamberimize. Ya git dinle onu, acaba onun söylediği şiir midir? Bir yerden alıntı mıdır? Cidden insan sözü müdür? İlahi bir söz müdür? Bu peygamberlik iddiası doğru mudur? Yoksa bir takım dünyevi amaçlar için kendisi böyle bir iddiada mı bulunuyor? Onu dinle dediler. Çünkü şiir konusunda o çok uzman bir adam, öyle diyelim. Velid peygamberimize geldi. Peygamberimiz ona Kur'an okudu. O gün inenlerden çok uzun bir Kur'an yok. İşte bak Müddessir var, Müzzemmil var. Yeni gelenlerin bir kısmı var. Alak suresi var. Yani ilk daha yıllar. Kur'an'ı dinleyince bunun bir şiir olmadığını, insan sözü olmadığını, herhangi bir yerden alıntı olmadığını, asla Peygamberimizin böyle bir söz söylemeyeceğini anladı. Bu ancak ilahi bir kelamdı. Biliyordu ki Peygamberimiz o 40 küsür yıllık, o dönemdeki 40 küsür yaşlarında hayatında hiçbir gün şiir söylememiş, şiir okumamış, şairlik iddiasında bulunmamış, ben şiir yazarım, söylerim gibi herhangi bir iddiası olmamış bir insandı. Bundan dolayı da bunun ona ait olmadığını biliyordu. Çok zeki olan bu kişi Peygamberimize hiçbir şey söylemeden çekip gitti. Peygamberimizin huzurundan evine kapandı. <clears throat> Ve Ebu Cehil korktu bundan, Velid'in yanına geldi. Velid bu değerlendirmesini sordu. Ne oldu, ne geldi, ne konuştun, ne elde ettin diye. Velid o Kur'an'daki ayetleri dinlediğini ve bunun şiir olmadığını, bir insan sözü olmadığını söyledi. Ebu Cehil bundan korktu. Eyvah dedi, galiba Velid bundan çok etkilenmiş, Müslüman olacak. Müslüman olursa halimiz nice. Çünkü toplumun büyük bir bölümünü etkileyen bir insan. Ve Velid'i kışkırtıcı, tahrik edici sözler söyledi. Yani sen işte Ebu Talib'in yetimine mi inanacaksın? Sen büyük adamsın, alim adamsın. Böyle bu fakir fukarayla mı oturup kalkacaksın gibi bir takım tahrik edici sözler söyledi. Ve bu bütün kalbi, mantığı, aklı bunun ilahi söz olduğunu, Allah'ın kelamı olduğunu, Peygamberimizin de Allah'ın görevlendirdiği bir peygamber olduğu bilmesine rağmen ne yaptı? Nefsine yenildi. Müslüman olmadığını beyan etti. Ne diyelim dedi. Ona bir sihir diyelim dedi. Halk da bekliyor ondan bir ne diyeceğini merak ediyor. Ondan bir değerlendirme istiyor. Bunu bilenler var.
Ve onun sözleri sihirdir dediler. Ve böylece bu kişi bile bile hakkı inkar etti. İşte Müddessir suresinin 1'den 25'e kadar olan yani son kısmı, o baş kısmı Peygamberimize halkı uyar kısmıydı. Bu da bu konuyla ilgili ve şöyle dedi diyor Allahu Teala. Bu aslında şahsı söylemiyor. Yani bunun gibi nice insanlar aklı mantığı doğruyu kabul etse bile, gerçeği görse bile nefsine yenilip, gururuna, kibirine yenilip ne yapıyorlar? Hakkı bile bile inkar ediyorlar. Şöyle buyuruyor Allahu Teala: beni yarattığım kişiyle baş başa bırak. Ona bol mal ve gözü önünde olan oğullar verdim. Kendisini alabildiğine imkanlar sağladım. O da hırsla da daha da artırmamı umar. Hayır, umduğu gibi olmayacak. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatçıdır. Ben onu dimdik bir yola sardıracağım. Yani cehennemde öyle bir yokuşa sürdüreceğim. Çünkü o düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Yine kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Sonra derin bir düşünce, derin derin düşündü. Ne hakkında? Kur'an hakkında tabii. Sonra yüzünü ekşitti. Kaşlarını çattı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük taslayıp şöyle dedi. Bu ancak nakledile gelen bir sihirdir. Bu ancak insan sözüdür dedi. Yani ölçtü, biçti, aklı mantığı ne olduğunu bilmesine rağmen ne yaptı? Gurura, kibire kapıldı, yüzünü ekşitti, kaşı çattı. Niye? İstiyordu ki bir insan şiiri bir alıntı olsun ki bir rahatlıkla suçlayayım. Sonra ne dedi? Bu sihirdir, insan sözüdür dedi. Ve böylece ne olacak? Ahirette cehennemi boylayacağını bildirmiş oldu Allah-u Teala. Yine vahiy ile ilgili, vahyin kesilmesiyle ilgili şöyle buyrulur. Bir süre sonra vahiy kesilince Rabbi onu terk etti dediler Peygamberimiz için. Allah-u Teala bunun üzerine Duha suresini gönderdi ve şöyle buyurdu. Kuşluk vaktine andolsun ki karanlık çöktüğü zaman geceye andolsun ki Rabbin seni terk etmedi, darılmadı da. Muhakkak ki ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Şüphesiz Rabbin sana verecek ve sen hoşnut olacaksın. Yani Allah sana öyle imkanlar verecek ki sen bundan hoşnut olacaksın. Onların dediği gibi Rabbin senden darılmadı, seni terk etmedi. Herhangi bir olumsuz bir şey de yok. Seni yetim bulup barındırmadı mı? Allah-u Teala peygamberimize verdiği nimetleri hatırlatıyor ve burada diyor ki işte Rabbin seni terk etmedi. Peygamberlikten önce de terk etmedi. Yetim iken barındırmadı mı? Amcanla, dedenle, Senin yolunu kaybetmiş bulduğun halde doğru yola iletmedi mi? Seni ihtiyaç harcında bulup zengin etmedi mi? Zengin bir kadınla evlenmene imkanı Allah sağlamadı mı? Öyleyse sakın yetimi ezme, sakın isteyeni azarlama. Rabbin nimeti gelince işte onu anlat. Rabbin nimeti yani tebliği, peygamberliği, vahyi bunlara anlat buyuruyor. Yine göğsünün yarılması var. İnşirah suresinde. Diyor ki sen göğsünün açıp genişletmedik mi? Verilen nimete devam ediyor aslında Duha suresinde farklı da olsa. Belini çatırdatanın yükünü hafifletip kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul. Ancak Rabbine yönel ve yalvar buyurdu. Bu göğsünün yarılmasıyla ilgili bazı alimler Peygamberimizin süt annesinin yanındayken ve de miraca çıkacağı zaman iki defa işte göğsünün yarıldığını, zemzemle yıkandığını, içindeki bir siyahlığın atıldığını, o zemzemle yıkanıp yeniden yerine konduğunu melekler tarafından söylüyorlar. Buradaki böyle bir alimlerin bir kısmı böyle bir olay yok. Ne çocukluğunda ne de Miraç'ta. Bu tamamen manevi bir genişletme, huzur verme, sekine indirme. Buradan kastedilen inşirah vermesi budur. Allah'ın verdiği o işte verilmesi, içinin yıkanması, temizlenmesinden kasıt ilim ve hikmetle doldurulması, peygamberlik verilmesidir. Nimeti budur. Oradaki göğüs yarıldı, genişletildi ifadeleri mecazi ifadelerdir diyor. Ve Peygamberimize, müminlere moral vermek için bu İnşirah suresi ilk dönemlerde indirilmiş surelerdendir buyruluyor. Peygamberimizin daha ilk dönemine ait bu sureler hep Mekki sureler. Ne yapıyor? Ebu Cehil Peygamberimize namaz kıldığını görünce Kabe'de andolsun ki eğer Muhammed namaz kılacağını görsem onun boynunu ezeceğim dedi. Bir gün kendine dediğini yapmaya kalktı Peygamberimiz Kabe'de namaz kılarken, fakat Peygamberimiz yanına gelince düşündüğünden yapmaktan titreyerek kaçtı. Ve Peygamberimizin ilahi bir koruma altında olduğunu ayet belirtmiş oldu. Alak suresinin o 5 ayetinden sonraki kısımda 6'dan 19'a yani sonuna kadar kısımda ne diyor?
Hayır, insan kendini yeterli gördüğü için mutlaka azgınlık eder. Şüphesiz dönüş Rabbinedir. Sen namaz kıldığında kulu engelleyeceğini gördün mü? Ne dersin? Ya o engellemek için hidayet üzere ya da takvaya emrediyorsa, o kafirin, münafığın namaz engellemesiyle ilgili olarak diyor ki o kişi, engellemeye çalıştığınız kişi ya takvaya emrediyorsa, hidayet üzereyse ne olacak? Ne dersin? Engelleyen peygamberi yalanlamış ve yüz çevirmişse o Allah'ın her şeyi gönderdiğini bilmiyor mu? Gördüğünü bilmiyor mu? İşte o diyor, o namazı engellemeye çalışan kişi peygamberi yalanlamış, Allah-u Teala'dan yüz çevirmiştir. Böyle olduğu halde Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu? Hayır, andolsun eğer vazgeçmezse muhakkak onu perçiminden, o yalancı günahkar perçiminden yakalarız. Haydi Rabbin taraftarlarını çağırsın. Haydi taraftarlarını çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Hayır, sakın sen ona uyma. Evet, yine diyor ki o Rabbinin gördüğünü bilmiyor mu? Hayır diyor. Yani demek bilse de bilmezden geliyor. Eğer bundan vazgeçmezse ne yapacağız? Onu muhakkak o yalancı günahkarı o perçiminden yakaladığımız gibi atacağız cehenneme. Haydi diyor ona. Haydi getirsin, o taraftarlarını çağırsın. Biz de diyor zebanileri çağıracağız. Sakın diyor sen ona uyma diyerek Peygamberimizin koruma altında olduğunu, onlar ne kadar uğraşırsa uğraşsın peygamberimize zarar veremeyeceklerini bildiriyor ayet-i kerime. Hoşça kalın, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın sevgili dinleyicilerim.